Evet canlarım, hepinize hayırlı mutlu akşamlar. Hayırlı, mutlu, inşallah güzel geçmiştir. Mezar üstlerine gitmişsinizdir. Arefe günüydü bugün. Bugün Ramazan'ın sonu. Ve köyden bir keresinde annemle birlikte Ramazan'ı, ben çocuğum, Ramazan tutuyorlar. Ramazan'ı yol edeceğiz diyorlar. Ta evin başına kadar gittiler. Böyle bir de bilmiyorum şey bilgisi mi bu? Ezan okunurken ta başına kadar gittiler, su döktüler. Güle güle git. Ya şehri Ramazan. Yine gel. Yine gel diye ağladılar. Bunu hatırlıyorum. Ve ben de şimdi balkona çıkmak istiyorum. Ezanı balkonda bakalım abi balkona buradan girdirtebilecek miyim? Ezanı balkonda dinlemek istiyorum ben. Oradan yol etmek istiyorum Ramazan. Evet, şuradan. Bakalım buradan girebilecek miyiz? Bak, balkona. Bismillahirrahmanirrahim. Balkona giremeyeceğim. Çünkü bu buraya sığmaz. Ben de dedi iftara gideceğim dedi Batu. Yetişmem lazım. Ezan dedi, ezana biraz daha var dedi. O yemekleri koydu oraya. Ben dedim ısıtırım dedim. Ben önce bir dinleyeceğim böyle dedim. Şeyleri dinleyeceğim dedim. Ezanı dinleyeceğim. Ancak buradan ağrı. Evet, denize bakıyoruz şu an.
Aha. Kaleye bakamıyorum, geçemiyorum içeriye. Evet. Farkında mısınız? Bu Ramazan ilk defa topu duyduk. Buraya, bu tarafa gelemiyordum biliyorsunuz. Güle güle git. Güle güle git. Aziz Allah Celle Şanlı, Celle Celaluhu. Bir dahaki Ramazan'a hepimizi ulaştır ya Rabbim. Cümlemizi bir dahaki Ramazan'a da ulaştır ya Rabbim. Güle güle git. Güle güle gel Ramazan. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Canlarım, cümlemizi, hepinizi Rabbim bir dahaki Ramazanlara ulaştırmak nasip eylesin. Ramazanımız güle güle gitsin. Güle güle yeniden gelsin. Güle güle gelmesinin sebebi nedir? Biz sağlıklı olacağız. Aynı Ramazan'ı böyle karşılayacağız inşallah. Yurt içi yurt dışı herkese selam olsun ve bu ezan da yurt dışına gelsin. Ama bizim buradan ezanımızı hem yurt içi hem yurt dışı ilk defa 2 ay diyen de ilk defa dinliyoruz buradan. O da tam içine giremedim, gördünüz. Allah'ım bir dahakine sağlıkla ezanımızı sağlıkla dinletmek nasip eylesin. Ben hemen gideyim. Dur şurayı da kapatayım, soğuk oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Soğuk oldu. Evet. Bunlardan hemen koyacağım. Şimdi Batu koyacak. Çayımı koymuş. Evet. Burada şu an hem Batu'nun arkadaşlarından Batu var. Yemeğimi benim koydu, ısıttılar, koydular. Allah razı olsun. Buraya giremeyeceğim. Hava taraftan şey yapayım. Onlar birazdan yemeğe gidecekler. Onlar ikisi bir dışarıda yiyeceklermiş. Benim soframı koydular. Birazdan da çayımı getirirler. Şeyim de burada. Az şuraya otur da çok yakından çekme. <laughs> Kameramanlığımı yaptırayım canlarım. Gene söylüyorum, Allah kabul eylesin. Cümlenizin bütün ibadetlerini, bütün iyiliklerinizi, ibadetlerinizi kabul eylesin. Allah nice nice Ramazanlara eylesin hepimizi. Demek ki ben anladım. Ben annemin ne yapmak istediğini o zamanlar anladım. Orucu yol ediyorlar ya Ramazan'ı. Yol ediyorlar, gene gel, güle güle git, güle güle gel diyorlar ya. Hani aslında kendilerini Rabbime diyor ki aslında. Ben öyle hissettim kendim söylerken. Rabbime diyor ki Rabbim beni sağ salim gene aynı bir dahaki Ramazan'a ulaştır anlamında. Ramazan giderken de üzülüyorlar. Üzülüyor insan gerçekten. Sayılı gün bir anda geçiyor. Geçti gitti ha. Ben sizin hepinize hayırlı bayramlar da diliyorum. Çünkü artık sabah bizim çocuklar konuşuyorlardı. Burada dediler saat kaçta, şu saatte kaldırın, sabah erkenden onlar camiye gidecekler.
Sercan ve Erkan konuşuyorlardı. Camiye gidecekler. Babam da öyleydi. Aynen hepsi erkenden hemen saat sabah ezanı olmadan kalkarlardı. Camiye giderlerdi. Bayramlaşmaya geri gelirlerdi. Elini öperdik. Bize harçlık verirlerdi. Babamlar da. Güzel bir duygu ya, çocukluk duygusu. Diyorum ya, nice bayramlara Rabbim eriştirsin cümlemizi. Bu şekilde. Bütün sevenlerimle, bütün sevdiklerimle, beni sevenlerimle, bütün hepimizi noksansız, eksiksiz bir dahaki bayramlara, bir dahaki Ramazanlara ulaştırmak nasip eylesin. İnşallah cümlemizi. Dünkü yemekler canlarım bunlar. Sağ olsun kızım, çok lezzetli. Hüseyin abim de cebine bereket olsun. Pancar getirmişti. Pancar dedi Sevilcan su gibi dedi. Çok güzel dedi. Dible istemiştik. Eşi pancar çorbası istemişti. Özlemişti. Eşi için yaptı. Gerçekten de çok lezzetli. Dün bunu gene evinde yapmıştı. Bu nohut, etli nohutu. Nohut yemeği ve pilav. Pilavdan çok fazla yemeyeceğim. Dün de yemedim. Hani çok şekeri olduğu için ekmekte kullanıyorum o durumu. Kendi yaptığım yoğurdum var. Evet, çayımı da birazdan alacağım çayımı.
Bir de.
Heh, yeter yavrum. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun canım benim.
Sağ ol canım. Evet, Batu'nun arkadaşı. Evet, şimdi bunları ben burada çok fazla oturamıyorum. Çünkü ayağım sızlıyor. Bunları odama götüreceğim. Odamda çayımı içeceğim. Evet canlarım. Ben yemeğimi yedim. Allah bol bereketler versin. Ha, buraya yoğurt mu dökmüşüm? He, yoğurt yedim ya. Rabbim bol bereketler versin herkesin evine, herkesin sofrasına, masasına. Dediğim gibi bir dahaki Ramazanları Rabbim ulaştırmak nasip etsin. Bütün Allah'ım hepimizi sağ salim bir dahaki şeylere ulaştırsın. Hepimizin bütün yaptığı her şey hayırlara vesile olsun inşallah. Dün akşam bir topluluğumda bir yazı paylaşmıştım. Bir yorum, kötü bir yorum vardı. İki tane yorum vardı. O yorumları kaldırdım. Gene de ben orada o yorumu orada ben utandım o yorumdan.
O yoruma da zamanı gelince şu bayramdan sonra gereken yapılacak. Çoğunuz görmüşsünüzdür topluluğumda. Kiminiz görmemişsinizdir. Görmeyen de şey yapmasın, hani sormasına gerek yok. Ama bilen biliyor o iğrenç yorumu. O iğrenç yorumu oradan mecburi kaldırdım. Şöyle dedim ya, orada durması başkası yazıyor ama orada durması benim midemi bulandırdı. Beni rahatsız etti. Dilime bile alamayacak sözlerdi. Onunla farklı bir şekilde helalleşeceğiz. Yani mahkemeye sunulacak bayramdan sonra. Onlara soranlara buradan bunu da bildireyim. Yani merak edenlere. Sizleri seviyorum, sizleri çok öpüyorum, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ben gideyim, yarın sabah çocuklar gelecek. Ben bugün de gene öyle uzanırken, televizyon izlerken uyuyayım bacım. Şekerim düşeyim, baygınlık geçireyim. Ayağımda biraz zokurdama var kız, ayağım çıktı ya benim. O sargı hep çıktı ya. Çünkü sargı zaten hiç kalmamıştı. Yani dolanı dolana hep yerlerde sallanıyordu. En sonunda hep çıkardım. O ayağımı şeyle sardım. Tamamen. Ama altında yine desteği var. Bunu desteksiz yaptım, sardım. Zınk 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 acımaya başladı. İlla bunun desteğe alışmış, desteğe ihtiyacı var. Hani arkasında şeye. Adı ne onun? Yarım hani arka tarafta. Bu kendi kendine nereye gidiyor? Yarım şey var. Alçı. Onun desteği olmadan olmuyor. Gece yarısı dün akşam gece işte yemeği yedim, yattım. İftar şeyini yedim, yattım. İftar diyorum, sahur. Çıktı. Ayak hepten çıktı. Ayağın içindeki. Biraz hepsini kalktım gecenin yarısında doladım doladım çıkardım hepsini. Ayak titremeye başladı. Böyle. Tutmadı kendini. Titremeye başladı kendi kendine. Kendi kendine böyle hareketlenmeye başladı. Onu tutmak için bir daha bağladım. Bir de o Walker'mış onun adı. Ben baktım Google'da, o Sercan'ın dünkü getirdiği şeyden Walker ismi. Walker mı? Walker, Walker.
Onu ben bir denedim. Onu doktor demeden zaten kullanmayacağım. Çoğunuz Esra yapmayın, Esra dinlemiyor bizi demişsiniz. Zaten ayağım müsaade vermiyor ona. Bak ha bu kadar, ha burada kaldım. Ha şimdi bile ağrımaya başladı. Hemen şişme yapıyor. Şimdi gideyim ben yatağıma. Sizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Evet, çocuklar beni şimdi götürecek ve dışarı çıkacaklar. Eve götürecekler. Eve götürecekler. Kapıdayım ya ben, eve götürecekler beni. Yatmaya götürecekler. Yani odama. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet, geldi. Çayım buraya geldi. Onlar beni getirdiler ve gittiler. Bir de dün bir video vardı. 10 dakikalık bir video. Aileyle sohbet, ailemizle, abimler, annemlerle hep birlikte böyle sohbetle. O günü, onların geldiği günü çektim. Uzun olmuştu. Onu 10 dakikalık öyle duruyordu. Onu ayrı bir paylaşmıştım dün. Dün böyle ortalıklar böyle karışık olduğu için, işte beni çok üzdükleri için bir önceki videoyu kapatmıştım. Bir daha açmıştım. Yani kapatmak şöyle. Gizliyorum. Bir daha açıyorum. Biraz nefes alıyorum. Çünkü yorumlarını bazen kalbim dayanmıyor, kapatıyorum. Çünkü kalpten öleceksem niye kapatmayayım? Bazen yapıyorum bunu. Onu böyle tekrar yorumlarını kapatarak şeye sundum. Ondan sonra tekrar kapattım. Baktım ki çarpıtmalar oluyor. Sonra ne oluyor? Ben uğraşamayayım daha kız. Vallahi bebeğim ya. Vallahi canlarım, uğraşamayayım. Ben bu ayağımla böyleyim. Ben psikolojim öyle. Sokağa çıkamayayım, bayram gelmiş bak benim neyime. Ben bayramda hiçbir yere çıkamıyorum. Çocuklar gelecek sabah. Bizim damat dedi ki Erkan, Yasemin dedi, madem böyle bir güzel pideyi, o da çok seviyor kıymalı pideyi. Her pazar o da yaptırıyor. Giresun'da bu kıymalı pide bizim şeyimiz. Madem dedi hani bizim pazar şeyimiz yani çok severiz hep. Her zaman pazar biz pide yaptırırız böyle. Önceden de öyleydi. Şimdi dedi böyle yapıyordun da dedi. Niye de pazar günleri bize de yapsan böyle pide. O da dedi ki Erkan abi dedi. Şey dedi. Erkan enişte mi diyor abim diyor. Onu tam bilemeyeyim bak. Sen dedi şey dedi. Kıyması senden, hamuru benden yaparım dedi. Sevilcan da bu sefer Yasemin'le Sevilcan ikisi bir dedi ki bu sefer annemle hep birlikte bir arada yapalım dedi. Ondan sonra hepsi karar verdiler. Yarın gene eskisi gibi biz önceden hep bütün pazar Yani bayramlarda, pazar hep bizde yapılırdı. Bizde yapacaklar şimdi. Ondan sonra buradan pide yapılacak, yapacaklar. Buradan dağılacak. Herkes bayramlaşmaya gidecek. Ben de giderdim ama nereye? Gidemiyorum bak. Ben burada bir daha devam edeyim konuşmaya. Öptüm sizi. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar. Mutlu bayramlar. Evet. Yassı. <clears throat> Şu an sela veriliyor. Çıkamıyorum da ne güzel okunuyor. Sela veriliyor. Zorlanayım oraya gitmeye daha.